Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'dan yepyeni görüntülerimiz geldi. Yalı Çapkını'nda neler baş veriyor? Yalı Çapkını'nın yepyeni fotoğraflarını hemen sizlere de sunuyorum. Yalı Çapkını'ndan yepyeni olay yaratıcı şok fotoğraflarımız geldi. Seyran'la Ferit arasında gerginlik devam etmektedir. Neler oluyor arkadaşlar? Pelin'i evden kovunca herkes neler yaşadı? Yalı Çapkını'ndan yepyeni olay yaratıcı şok fotoğraflarımızı hemen sizlerle de bölüşüyorum. İzlemede kalın. Kanalıma kesinlikle abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Teşekkür ederim arkadaşlar.